Sürmeden, Ulubatlı Hasan gibi sancağı bırakmayıp, Fatih Sultan Mehmet gibi atını denize sürmeden, Kanuni olup şanlı ordularıyla Avrupa'nın içine yürümeden, Seyit Çavuş gibi iki yüz elli kiloluk mermiyi namluya sürmeden, milletinin faziletini anlayamaz.
Öncelikle bir oyunu anlatabilir miyiz? Nasıl bir oyun bizi bekliyor?
Oyun akıl hastanesine geçiyor. Ee, akıl hastanesinde komedi. Ee, oradaki hastalar bir akıl hastasına yardım etmek için düğünden gelin kaçırmaya gidiyorlar. Böyle bir komedi oyunu.
E, oyunumuzun adı Keçileri Kaçırıyorum. E, en iyi senaryo birincilik ödülü alan bir oyun. Daha önce de oynamıştık geçen sene. E, Paldır Kültür Sanat Evi, Paldır Kültür Tiyatro ekibi olarak yani uzun yıllardır biz bu işi yapıyoruz. E, bir sürü arkadaşımız var. E, öğretmen, esnaf, öğrenci. E, hepsi emek vererek, gönül vererek bu işi Tavşanlı için yapmaya çalışıyorlar. Biz de Paldır Kültür Sanat Evi, Paldır Kültür Tiyatro çatısı altında e, onlara hem bir kucak açıyoruz, hem e, sanat için, Tavşanlı için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bu oyunumuzda da e, eğlendirmek, insanları güldürmek e, ve biraz da hüzünlendirmek için e, bu yola çıktık diyelim.
Oyunumuzu izlemek isteyenler biletleri e, Kültür Sarayı'nın girişinden temin edebilirler oyun günü. Konak Otel'den temin edebilirler.
Evet. Sanırım cumartesi günü.
Evet, oyun cumartesi günü saat sekizde. İnşallah görücüye çıkacağız.
Çalışmalarımız çok eğlenceli geçti benim için. Ee, herkes canla başla çalıştı. Ee, provalarımız çok yoğun geçti. Gerek burada, gerek sahnede. Hep birlikte e, ezberimizi yap- yapmaya çalıştık. E, kimimizin ilk sahne deneyimi, sahneye alışmaya çalıştık. Hmm, sonrasında deneyimli arkadaşlarımız var, yönetmenimiz var, İsmail abi deneyimli keza. Bizim yapamadığımız noktalarda bize destek oldular, yol gösterdiler. Çalışmalarımız güzel geçti. Oyunumuz da inşallah güzelce ortaya çıkar. Ee, en iyi şekilde sergileriz ve izleyenleri memnun ederiz. Herkesi bekliyoruz.
Evet.
Bu arada İlayda'nın ilk oyunu ama kendisi sanki yıllardır oynuyormuş gibi profesyonel bir şekilde görevini icra ediyor.
Evet. <laughs> Estağfurullah. Estağfurullah.
Bizi çok şaşırttı.
<laughs>